Kaldığımız yerden devam edelim. Ana sayfada en son navigasyonu eklemiştik. Şimdi ana sayfada bir slider olsun. Mesela resimler kendiliğinden geçsin ekranda belli bir süre kaldıktan sonra. Bunu Bootstrap'la yaparsak kendi hazır şablonları, kendi kodları vardır. Bunları eklemek en azından görsel açıda biraz daha rahat, hem işimizi kolaylaştıracak hem de görüntü konusunda bir sorun yaşamayacağız. Google'da Bootstrap 4 Slider yazıp <clears throat> çıkan carousel kısmına giriyoruz. Burada çeşitler var zaten. Şöyle bir yapı var. Şöyle kendiliğinden kayan, sağ sol okları görünen ve şu şekilde olan ve kaçıncı sırada olduğunu, hangi resmi gösterdiğini gösteren çizgilerin altta bulunduğu bir şekil var. Bir de aynı çizgilerin olduğu ve resim açıklamasının yazılabileceği bir yapı var. Biz burada şunu kullanalım. Evet, şu altında çizgileri olmayan şurayı kullanalım. Şöyle kopyalayalım önce. Şöyle yapıştıralım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda bir şey görünmüyor çünkü biz kendi içerisine resim eklemedik. Ondan dolayı şu SRC kısmına img klasöründe olan resim ekleyeceğiz. Ben bir tane resim ayarlamıştım. Bu resimde PNG, Paint'ten hazırladığım bir resim. Bunu ekleyeceğim. İmg altındaki res1.png diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. Şimdi resim çıktı. Belli bir boyut vermediğimiz için tam ekran görünüyor. İkinci resim boş. Ayrıca unutmamamız gereken bu karoseller kendi içerisindeki resimle bağdaşık bir şekilde büyük küçülüyor. Şimdi burada V100 yazılan kısmını, ya daha doğrusu buradaki W'nun anlamı width, %100'ünü yani tamamını al. Bunu 25 yapalım. Bir böyle bakalım. Evet, şöyle ekranın %25'ine gelecek şekilde, yani dörtte birine gelecek şekilde ayarlıyor. Bunu 100 diyelim. Birkaç tane daha resim ayarlamamız gerekiyor. En azından geçişleri görebilmek için. Şunu seçelim. Maviyi alalım bu sefer de. Mesela 8. Bir tane daha ekleyelim. Bu turuncu olsun.
Evet. Tamam, Paint ile işimiz bitti. Bu arkadaşlar, şu resimleri de alalım. IMG dosyamızın içerisinde. Şöyle bıraktık. Şuraya yazdığımız src img taksim res1 png'yi kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Res3. Şimdi bu şekilde dediğim gibi width'i %100 olduğu için ekranın tamamını kaplayacak, genişlik, yükseklik ayarlarından tamamını kaplayacak şekilde. Lakin biz aynı şekilde konteyner sınırları içerisinde istiyoruz. Şimdi şu şekilde çalıştırdığımızda biz daha önceden ne yapmıştık? Bir kalemimi açayım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu iyi. Bizim toplam alanımız şuradan şuraya kadar. Burası neydi? %100'ü. Pardon, %100. Şimdi biz konteyner kullanarak bu ekranın solundan ve sağından belli bir miktar boşluk bıraktık. Aynı şekilde biz bu slide'ı aynı konteynerin içerisine alırsak bu sefer slide ne olacak? Şu soldaki ve sağdaki sınırlar içerisinde kalacak. Yani o %100'ü tam ekranın değil de bulunduğu divin, yani konteynerin içerisindeki alanda yatayda %100 olacak şekilde bir ayarlama yapacak. Şimdi bunu deneyelim. Şimdi bizim konteyner divimiz nerede? Şurada. Şunu alıp Ctrl X deyip şuraya yapıştırırsak, çalıştırırsak bir bakalım oluyor mu? Evet, bak dediğim gibi sağdan soldan yine aynı şekildeki boşlukları devam ediyor. Resimleri kendimiz de geçirebiliyoruz. Kendi de otomatik olarak kayıyor. Buna da dikkat ederiz. Yani böyle bir şeyi de ayarlamak istiyorsak buna göre yapabiliriz. Yine aynı şekilde isterseniz bu %100'leri mesela yarısını yapalım. 50 diyelim. Şöyle yarısına geldi. Tabi bu genişlikler şunlar için de geçerli. Evet. Şimdi bu nerede? Evet, bizim konteyner divimiz burada. Yine size tavsiyem bunları karıştırmamak için bu konteynerların kapatma etiketlerinin peşine şunu eklemeniz. HTML'deki açıklama satırları küçüktür işareti, çift çizgi yazınızı yazıyorsunuz. Çift çizgi Pardon. Büyüktür işaretleriyle oluyor. Onun haricinde buna kısa yol eklemiştim ben. ACK Shift. Açıklama satırlarında küçüktür ünlem. Şöyle yapalım. Şöyle göstereyim size. Şu ortadaki alana da açıklamayı yazacağız. Mesela bu neydi? Konteynerin sonu. Ben bitiş işaretlerinde 3 tane diyez işareti bırakıp bitişini yazıyorum. Konteyner. Bu şekilde açılış ve bitişleri daha rahat bir şekilde takip edebiliyorum. Şimdi buradan devam edelim. Ne yapmıştık? Yarıya indirmiştik. Burada şimdi slaytımız tam ortada değil. Gördüğümüz gibi tam ortada değil. Şeyi burada. Bitişi burada. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi Bootstrap'ta bir yapı daha var. Bu da sütun ve satır yapısıdır. Row col diye geçen bir yapıdır. Bunları nasıl bir örnekle verebilirim size? Sitenin genelde mobil uyumlu olması için kullanılan yöntemler. Neden? Kendi ebatına göre boyutlandırabileceğiniz bir sistem vardır burada. Mesela şunu bir eski haline getirelim. 100 diyelim tekrardan. Kontrol biraz uzaklaştırayım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda evet gördüğümüz gibi tam sayfayı alan bir yapı var burada. Niye? Container divinin içerisinde. Şimdi bu container divinin içerisinde navigasyonun altında ben şöyle bir yapı istiyorum. Hatta daha öncesinde size bu yapıyı anlatayım. Şunu bir temizleyeyim. Rengimiz de kırmızı olsun. Şimdi bizim ekran genişliğimiz şu alan olsun. Bizim kolon ve row yapısı dediğim Bootstrap'ın kendi class'ları, şu kısma da navigasyon diyelim. Bu yandan çizdiğim alanlarda container boşlukları olsun. Yani bizim navigasyonumuzun alanı şurası. Şurası navigasyonumuzun alanı olsun. Yine yaptığımız sitede şu alanı da slide için bıraktığımız alan olsun. Şimdi bu kolon yapısı, yani bu satır ve sütun yapısı da şu şekilde çalışıyor. Biz diyelim siteyi mobil uyumlu hale getirmek istiyoruz. Eğer biz bu konteyner'a göre veya eklediğimiz elemanların, etiketlerin içerisindeki elemanların belirli oranlarla hareket etmesini istiyorsak, mesela atıyorum bu sadece slide için değil, bir buton, form yapıları, onun haricinde resimler olur, linkler olur. Bu tarz şeylerin ekran küçüldükçe değişmesini sağlamak istiyorsak bunu kullanırız. Mesela şöyle düşünün. Ekranın üst kısmında 2, 3, 4, 5, 6 tane buton var. Ekran küçüldükçe ne olacak? Bu butonlar eğer hiçbir ayarlama yapmasanız bu butonlar sağa doğru gidecek. Doğru mu? Yani şu ekran şuradaki sağdaki hiza şuraya geldiğinde evet görüntü navigasyon alanı burada olacak. Ama butonlar buraya doğru devam edecek. Ama bunda olması gereken ne? Bu butonların aşağıya inmesi küçüldükçe. Yani şu sağdaki 3 tanenin sola, yani pardon, sol baştan bir alt satırdan devam edip başlaması. Yani şu yatay halden şu hale gelmesini istiyoruz. Yani isteyeceğiz ister istemez. Bu da sitenin mobil uyumluluğunu sağlayan etmendir. Şimdi buradaki row yapısı da şöyle. Biz row açarak aldığımız alanı dikeyde şu şekilde dikeyde parçalara bölüyoruz. Diyoruz ki bizim row yapısını başlattığımız alan, biz tabi navigasyonun altından başlatacağız. Row yapısını başlattığımız row class'ını tanımladığımız yerden itibaren bana bir row kolon yapısı ayarla. Bu yapıyı nasıl ayarlıyor? Row'u açtığınızda sadece row'lar yani satırlar ayarlanıyor. Biz ayarlamayı nereden yapacağız? Bir tablo yapısı olarak düşündüğünüzde, hatta farklı bir renk seçeyim burada, ne seçeyim? Mavi, yeşil seçeyim. Bir tablo yapısı olarak düşündüğünüzde şurası satırı, şurası sütunu. Şöyle olacak. Şimdi row yapısında sütunlar yani kolonlar dikeyde 12 parçaya bölünür. Standardında 12 parçadır. Şu şekilde 12 parçaya bölünür. Bizim 6 tane butonumuz varsa ne olacak? Ekranın en büyük olduğu şekilde her bir buton 2 birimlik alan alacak. 2, 2, 2, 2. Ekran küçüldükçe atıyorum yarıya düştüğünde ne olacak? Bu butonlar bu sefer aşağıya gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, hatta şurayı temizleyeyim, tekrar çizeyim. Bizim 6 tane butonumuz vardı. 3, 4, 5, 6. Şimdi şurası neydi? Tam ekranda. Yani LG diyelim buraya. Büyük ekranda. İkinci ekran ne? MG, MD olsun. Medium, medium device. Böyle bir ekrandan ne olmasını istiyoruz? Yani yarıya kadar geldiğinde ne olmasını istiyoruz? Bu butonların 1, 2, 3, 3. Alt alta 3 tanesinin üstte 3 tanesinin alta gelmesi lazım. Peki burada kolon yapısında bir değişiklik oluyor mu? Olmuyor. Nasıl olmuyor? Yine ekran ne kadar küçük olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun burası her türlü 12 parçaya bölünecek. 12 parçamız sabittir.
Bu 12 parça dolduktan sonra ekleyeceğiniz bir alt satıra inecek. Bu sefer bizim yapacağımız olay ne olacak? Biz buraya 2 birim, 2 birim, 2 birim vermiştik. Bu sefer biz 4 birim, 4 birim, 4 birim. Daha küçük ekranlarda atıyorum şu ikisini, şunun da aşağıya, şunun da aşağıya inmesini isteyeceğimiz durumlar ne? Daha küçük ekranlar. Yani şöyle göstereyim. Bizim küçük ekranlarda, S boyutlu ekranlarda biz bu sefer ne isteyeceğiz? 2 buton yana, 2. Evet, şu şekilde 2, 2, 2 isteyeceğiz. Bu sefer ne olacak? 6 birim buraya, 6 birim buraya. Yani her biri için kolon yapısında 6 birimlik alan ayıracağız. Şimdi kolon yapısını burada anladığımıza göre artık <coughs> kodlar üzerine geçebiliriz. Şimdi kolon yapısı için ne demiştim? Biz karoseli yani slider'ımızı row içerisine alacağız. Buradan bir div açıyoruz. Div'i kapatalım. Şuradan class diyoruz. Class eşittir. Şimdi class'ta kullanacağımız yapının row olduğunu söylemiştim. Row yapısını kullanıyoruz. Zaten çıktı. Row dedikten sonra şuraya geldik. Şurada bizim yapımız şu. Burayı keselim. Şunu uzaklaştırmayalım fazla. Aynı açıklama satırını buraya da ekleyelim. Row sonu diyelim buraya da. Container sonu, row sonu. Şimdi col yapısını kullanacaktık burada. Şimdi diyoruz ki pardon, div class. Bu sefer biz kolon yapısını kullanacağız. Kolon yapısında bizim çeşitli boyutlarımız vardır. Birincisi SM. Col-sm dediğinizde küçük ekranlardaki harcayacağı alanı ayarlıyorsunuz. Yani az önceki örnekte verdiğim o en küçük ekranda iki buton olacak. 12'nin yarısı 6 6 ayıracağımız alanları biz SM ile SM-6 dediğimizde küçük ekrana geldiğinde 6 birimlik alan ayıracağız. Diğeri MD. Bu da orta büyüklükteki, yani az önceki örnek içinde ne oluyordu? 4 birim alacağımız. Bir de LG var. LG de en büyüğüydü. Tabi bunun XL'si de var ama biz LG bizim için yeterli. Standart masaüstü bilgisayarlarda genelde LG'dir. LG olduğunda da ne demiştik? 2 birim olacak demiştik. 2 birim olarak ayarlayacaksınız. Tabi bizim burada en küçüğünü belirtmemiz yeterli. En küçüğünde neyse biz bu mesela karoselimiz en küçük ekranda bile tam bir satıra, en büyük ekranda da bir satıra sığmasını istiyoruz değil mi? Onun için en küçük ekranda verirsek en küçük ekrana göre kendisi ayarlayacak. Col SM12 diyoruz. Burada kodumuzu yapıştırıp kaydedip çalıştırıyoruz. Şimdi aynı şekilde buraya sığdı. İncele diyelim.
Evet, ekranı küçültelim. Ekran küçüldükçe gördüğünüz gibi de slide'da navigasyonda kendinden küçülmeye başladı. Oran hiçbir şekilde bozulmuyor. Bakın oranlarda herhangi bir değişiklik, herhangi bir bozulma, hiçbir sorun yok. Şimdi bu kolon yapısını da size öğrettim. Şimdi biz bu kolon yapısını genelde şuralarda iletişim formlarında veya kullanıcı girişlerinde veya ihtiyacımız olacak bir tablo yapısı oluşturduğumuzda burada kullanacağız. Bunlara da ilerleyen derslerde geleceğiz. Şimdilik video bu kadar. Ana sayfaya ekleyeceğimiz herhangi bir şey şu an için yok. Onu ilerleyen zamanlarda ihtiyaç duydukça ekleyeceğiz. Atıyorum site oluşturduğumuzda çeşitli veri tabanından kategorilerimiz olacak. Bu kategorileri çekmek için bu kategorileri biz mesela ana sayfada yerleştirip ana sayfada kullanacağız. Atıyorum nasıl diyeyim, bir meyve uygulaması yaptığımızı düşünelim. Meyve sitesi yaptığımızı düşünelim. Nedir? Bahçe, yani yer bitkileri, ağaç bitkileri, bu tarz kategorileri ayırabiliriz. Veya turunçgiller, sebzeler, meyveler, bu tarz ayrımları yapıp ana kategoriyi ana sayfada alıp onların ilk 3 elemanını da ekranda gösterme gibi bir uygulamaya gidebiliriz. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.